Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen premium sandığı deneyeceğiz. İçinde M7 var. Bakalım çıkacak mı, çıkmayacak mı? Hepimiz göreceğiz. İnşallah çıkar diyorum. Yani çok güzel bir silah. Şimdi bu sandığa geçmeden önce bizimkilerin yanına gelelim. Gençler selam.
Tamam mı?
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyiyiz.
Ben de iyiyim be gülüm. Dediler ki premium sandık geldi abi. Sen M7'yi tekle çıkarırsın dediler.
Ee,
Sizce çıkarır mıyız?
Onu ben dedim abi.
<laughs> Çıkarır mıyız?
Göreceğiz abi.
Çıkartırsın.
Şöyle
Çıkartırsın.
Hayır.
şöyle sesini kısalım biraz. Hı.
Abi kaç tane var?
Abi hayran 50 tane var.
Hı?
50 tane.
Abi Berat çıkmadıysa sana da çıkmaz.
Ama bak. Bir saniye. Atölye laboratuvar. Bak şu 50'de çıkmıştı bana işte. Garanti şeyde sandıkta var 50 yapınca. 0 UC ile.
Ya deli sandıkla uğraştım alamıyorum.
0 UC ile yükseltilebilir silah çıkartıyorum lan. Baksana şuna, of.
8 tane yükseltilebilir mi var abi sende?
Öyleymiş. <laughs> Bak.
Vay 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 vay.
Ay maşallah.
Bak. Bu
Bu benim.
Abi sen kaç yaşındasın?
4 materyal. <laughs> 4 materyal. <laughs> Var.
Emre abi.
Bak.
Hı, hı.
Kayıttayım birader. YouTube'a çıkacaksın, saçma sapan sorular sorma. Abin görünce <laughs> ağzına sıçar.
Biliyorum.
<laughs> Bak. Bir de bu var. Bunu 10 UC'ye çıkarmışım ha.
Zaten sesimi kapatacağım, oyun oynayacağım.
Farklı pakette. Şöyle. Bu da var.
Allah Allah.
Ya bundan çıktı, materyal çıkmadı. Tabii ki.
Buz diyarı
Of.
Şunu bir vurma efekti yapalım
olmazsa olmaz.
Of.
abi ya.
Abi sen.
Bak ne yap? Bir tane oraya. Bir tane çıktı diyelim M7 kutudan. Tamam mı?
He.
Sonra elde çıktı. 4 tane materyal oluyor.
He.
Herhalde 3'e çevriliyor. Eğer 4 çıkarsa belki 5 yaparım. Belki.
Tabii efendim.
Şimdi gerçek YouTuber gibi sandık açacağım. İyi izleyin bak. Gerçek YouTuber'lar gibi sandık açacağım.
Aferin.
Hazır mısınız?
Emre sana bir tane bomba verecek diyecek
Bak. Bak.
Hazırız.
Üf.
yeterli.
Üf.
Bak gerçek YouTuber'lar gibi bu.
Üf. Üf. Üf.
Erkek ya.
Oyun var. Bağırmayın ya.
<laughs>
Bağırma sinirleniyor.
Tamam. Şimdi geldik.
Emre konuşma.
Tamam, herkes sussun.
Bence de.
26'ya 25. Şimdi 51 oldu.
Kaç tane oldu abi toplam?
Bu biri sonra mı açayım?
Hı.
Değil mi? Sonra açayım. İki tane açıktan sonra yapayım.
Evet abi.
Daha iyi olur. Şimdi gençler. Hazır mıyız?
Bir tane bence çok
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hazır mıyız?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Hazırız.
Acun gibi.
Değilim abi değilim.
Acun gibi. 10 9. Lan <laughs> hiç var mısın yok musun
Şey gibi açıyorum.
Abi bari 5'ten başlasaydın.
izlemediniz mi siz? Tamam 5 4.
6.
Açıyor.
Oo, siz hiç var mısın yok musun izlemediniz mi?
Evet arkadaşlar, kısa bir reklamımız var.
Dın dın dın.
Reklamdan sonra hemen geri geliyoruz.
Dın dın dın. Parmaktan sonra. Oğlum ya. Hop hop.
Oo, baba Emre.
Ya gitti, herkese veriyor ya.
Aa, şaşırdık.
<laughs> Aa, ooo Berat'a çık.
Oo şansa bak ya. Böyle şans mı olur ya? Bir de Uzi verecek şimdi.
Berat. Berat.
Uzi de verecek şimdi.
Ne dedi? Bak sana ne çıktı bana ne çıktı birader. Şu durum alana gönder.
Lanet olsun.
Birader çok şanslıyız ya. Aa, alışverişe bayılıyorum.
Uzi de çıkacak abi şimdi.
Çok şanssızım. Çok şanssızım.
Nasıl şanssızım?
Şanssızım. Böyle mi yazılıyor? Çok şanssızım.
100 taneden çanta verdi bana ya.
Sızım. Ya aman çok şanssızım.
Şanssızım. Abi şanssızım.
Aynen.
Sizim.
Böyle aman.
Boş ver, sen şanslısın işte, anladık.
Doktorcu.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam canım. Videonun ortasına geldim. Bir selam ver YouTube'a. Ne?
Selam YouTube. Selam YouTube.
Bağır bağır.
Söyleyemedim. <laughs> Selam YouTube.
Bağır. Aleykümselam diyor onlar da.
Aleykümselam, aleykümselam.
Sen duymadın mı?
Uzi de çıktı.
Oo!
Oo.
<laughs>
Bu garantiydi.
Berat Khan oldu. Berat Khan oldu Allah'tan.
Şşş.
Abi.
Berat. <laughs> Aa 31 oldu burada da.
Zaten.
Oğlum her yerde 31 var lan. Bak burada 31 var.
Abi şey Nihat Hatipoğlu diyor ya 31 çekmek günah mıdır? İzlediniz mi onu?
Oo, şşş. YouTube'a atacağız bunu. Ne dedin? Ne dedin? Duyamadım Ardacığım. Ne dedin sen?
Bir şey demedim abi.
Evet tamam, yanlış duymuşum o zaman ben.
Ağzımdan kaç. Tamam.
<laughs> Bak.
31 geliyor.
3 2
2 1.
Hadi 31'in şerefine.
Hadi 31 şerefine.
Benim şöyle.
M7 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 M7.
Hadi yani 7 verirse Berat oyunu bırakır ha.
Anan.
Bu da güzel.
Bunu ben sana
Gençler.
En azından Berat 100 taneden fazla açtı bile verdi.
Gençler. Gençler. Fişek çıkacak ya M7 M7 diye bağırın, tamam mı? Yani söyleyin.
Abi geçti bas bence.
Aynı anda. Yok yok. Boş ver. Basayım lan.
Bir tane sandık kalmış zaten.
Hadi.
Basma abi ya. Basma basma.
geçti bak.
Bence de ya. Bak M7 deyin.
2 tane kalmış zaten.
Hadi aynı anda. M7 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 deseniz oğlum, hadi eşlik edin.
Çığlık atına.
M7
M7 M7.
Doktor değil ya.
<laughs> Oğlum kimse demiyor ya.
M6.
M7 M7
M6.
M4, M4,
M5
Hop.
M4.
M9. Oo.
Şimdi bak.
Büyük ihtimal.
Kafa karıştıracağım. Tamam bak, bu kafa karıştırma taktiğidir arkadaşlar.
PUBG'yi bu şekilde aldatabilirsiniz.
Aa, bir tane kalmış lan. Geçi açacağım.
Bir tane daha onlu var abi.
M4, M4, M4.
Ya yok.
M7 bak.
Vermedi. Evet. Vatana millete bir tane ne?
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir tane garantim var abi. 50 tane verecek ya.
Ya var ya, Kadir olsa, Kadir olan Kadir neredesin? O çocuğun sayesinde totem yapıyoruz, çıkıyordu. Ama bu da güzel ha. Bunu takarım ben.
Ben de taktım abi.
Haydi.
100 tane açtım ya.
M7
Mecburen.
Sıkar, sıkar, sıkar.
M7 M7
Çok sıkarım Mami. <laughs>
Sıkar.
M7 M7 garanti.
Sıcarıl, sıcarıl, sıcarıl.
Eski M7.
Aha verdim.
Ne?
Ya Berat.
Şaka lan şaka. Gül diye.
O değildi.
Başını verdi başını.
O değildi.
Köpek balığı şövalye başlığı.
Berat'a bak
Bareti.
Berat'a çıkan şu ikisi bana normalde çıktı. Demek ne oluyor? Bana M7 çıkacakmış.
M7 çıkarsa hesabı satıyorum.
Abi bence para.
Tamam lan.
Vay ananı derdini ya.
Ananı Asiktir lan.
Ya ben oyunu bırakıyorum.
Ya olmaz ya.
Abi neyi olmaz?
Berat hesabı satamadı ya.
Aga be, M7 çıkmadı ya.
Mis gibi Scar çıkmış.
M7 çıkmadı.
Halil abi.
Mis gibi Scar çıkmış abi, daha ne istiyorsun?
Ya oğlum M7 daha güzel.
Doğru oğlum 50.
Hesabın değeri 5000 artacak. 5K artacak.
Tamam abi, Scar'ı bana gönder, ben çantayı göndereyim sana.
<laughs> Ya oğlum Scarlet'de çok var. Bakalım şöyle bir.
Ya
Bak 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 bak, her tarafta skinler var ha.
O UMP 5 K'in yoktur oğlum
üf üf.
9 tane bak, 9 tane var onun avradını.
kesin.
Bak ilk başlarda şunu kullanıyordum.
Ben de
Ha.
<laughs>
şu an ben onu kullanıyorum abi.
Emre abi bende.
Şu da vardı.
Emre abi. En aşağı insene be.
Bir saniye. Böyle.
Heh, o var bende.
Of.
Başka yok.
Of.
Hiç
Bitti mi Emre abi ya? Bu kadar mıydı ya?
Oha 12.
Oğlum 15 tane Scarlet.
Abi bunu şey yapalım. Üf ne kadar güzel bu ya.
Emre abi 12 ne?
Of.
Emre abi 12.
Oha, Godzilla Scar bile var ama.
Bir an şey Berat sesini kapattı,
Sen hangisini
Bir
böyle ağlıyor gibiydi.
kullanıyorsun Emre abi?
hesap tanıtımı yapayım mı chat, YouTube sizlere?
Hayır.
Yaparım.
Ya bir ben yokum ya.
Bak yakında uç 26 tane.
Yapma şimdi.
Envanterde bir ben yokum ama.
Ah be.
26.
Şimdi sen olmayınca.
Bak bunda UMP vardı, tamam mı? UMP yükseltilebilir UMP vardı ya. Bak şurada var mı acaba?
Yıl dönümü 2, yıl dönümü 2 biliyorum.
Emre abi bu klasik girelim de hadi.
Tamam bir saniye dur. Bu mu? Bu değil.
Siyah mumya diye milleti
Ha, bu.
Emre abi doğru.
dolandırdılar zaten.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Bak bu.
Doğru.
<laughs> Bak benim amacım neydi açmakta, tamam mı? Bak biri buydu. Tamam mı? Açmakta. Bir de buydu.
Şu açın
Bana ne verdi? Bununla bunu verdi.
Oğlum biz Karakin oynamıyoruz ki.
Ya bari bunu verdi değil mi?
açtığında bununla bunu onun
Yani at kafası baksana size böyle iyi iş olur.
Oğlum biz Karakin oynamıyoruz.
Bak bunu özel emojisi yok, bunun var mesela. Saçmalık. Bunu da bu ne? Deli deli hareketler. Evet YouTube, eğer hesap tanıtımı isterseniz abi yorumlara yazın abi. İstiyoruz abi filan deyin. Ben hemen çekerim.
Çöz abi hadi çek.
hani.
Ha, istiyorsun.
Ama bu kırmızı da çok yakışmadı. Çok büyük duruyor.
Evet yakışmadı biraz üstüne.
Bu sete yakışmadı abi ya.
Dur bakalım. Bir kombin yapak hemen.
Evet.
Bak bu
Oo Emre o
Hemen.
da güzel ha.
çanta çok güzel.
Bunu kullanayım mı bu sefer?
Tam bu kombin olsun hadi.
Olur. Emre abi.
Abi o çantaya bir kombin yapalım önce.
Aa.
Mumya mumya.
Ya bu ne var ya?
Mumya.
O çantaya bir kombin yapalım.
Buna.
Aynen.
Şöyle bakalım.
Evet abi gir şimdi setlere. Vay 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 vay.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Dur abi dur. Kırmızılı mırmızılı bir şeyler olsun.
Kas niye böyle lan?
Kırmızı dediğim destansı olarak değil, renk olarak.
Hı.
Emre abi şu
Ha.
Nereye gir abi aşağı.
kask var. Emre abi.
Boş ver onu, geç abi geç.
Emre abi.
Hileciler kullanıyor bunu.
<laughs> Al.
Pavyoncu gömleği.
Ezel kimliği. <laughs>
Of. Erkeksi durdu. Dur şunu çıkarak ya.
Bağcılar'da yeni pavyon açmışımdır. Ya bu ne be?
Kask var ya Emre abi şu gelen gene.
Yo yo. Neydi? Kore'de.
Dur.
Bu
Hapishane
Ben şu an bunu kullanıyorum abi
da motorcuya
konsepti
üstümde.
benziyor. Motorcuya benziyor.
hapishane
Üstümde abi bak. Bak abi benim üstümde var şu an bu.
<laughs> Görüyorum arkadasın. Şöyle Keko şeyi.
Prejot'un sağındakini bir giysen abi. O nadir mi o?
Bu mu? Geyik avcısı.
He. Yok yok.
Bu çantayı kullanak ya. Oo.
Şeyin abi pilot ceketinin yanındaki o güzel o.
Bu mu?
Sağındaki. Bu güzel buna set yapıyor abi.
Oğlum bu da rahip gibi lan. Uzun ya kolları.
Abi işte onun için. Kafirler için şey için.
Rahip
O
<laughs> Ya
konsepti
biraz aşağı.
oğlum.
yaparsın Emre abi, daha ne istiyorsun?
Bu...
Şeye giy abi sağdakini giy sağdaki.
<laughs>
Heh. Ayakkabıya gir abi. Ama çanta bir kaba duruyor ya.
Çanta evet çok kabul.
Aynen ya.
Kırmızı ayakkabı ya bu kırmızı.
Dur bir.
Kırmızı beyaz var ya.
Ya şu çantayı şöyle yakından göstersek olmuyor. Ya karakterin duruşu da değişmiş tamam mı?
Kırmızı kırmızı beyaz ayakkabı var ya bunu giy. Vay vay ikinci sezon.
Oo.
Sanki ya boka basmış gibi duruyor.
<laughs> İyi.
Güzel oldu böyle güzel oldu tamam.
Harbiden değil.
Saçı ne yapak?
Saç bir değişik durdu ama. Şey bir altın bir maske var mı? Altın falan. Çakma eski maskesi. O gerçeği de varmış vay mort olduk ya.
<laughs> Bu var mı peki?
Oo abi bu ne nereden aldın abi?
<laughs> Eski oğlum baksana.
Eski hesap mı gerçekten yoksa şeyden mi aldın? Ripi'den mi?
Ya al oğlum al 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 al.
Anladık abi ben çıkıyorum Discord'dan ya.
Al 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 al.
Yeter ya yeter ben
Al. 2.06 KD'miz var. Çıktı.
<laughs>
<laughs> Lan.
fakirlik
Yani icap etmiyordu kendi hesabımı göstereyim
hesap.
Ama o
ama.
Hayda.
zaman çıkmıştı. Biraz da hesap tanıtımı oldu ama o zaman bu çıkmadı. O S2 çıkmıştı.
Benim hesap
Altın.
Emre.
abi ne hesap biliyor musun? C1 S2.
<laughs> O da iyi.
<laughs> Ya ne yapıyor çok kötü.
Emre.
Ben 2 de eski ama C1'in eskisi.
Ama başlatmışsan lobi çek mı?
Oo.
Hadi oynamayacağız sen başlatmayacaksan.
Ya ayıp ediysen ama ha valla.
<laughs> Ay kanlı kuzgun.
O şeye gitsen abi 14. sezon. 14. sezon destansı var ya abi. Giy abi onu bu
Emre
Of.
kırmızı kırmızı saçı çıkar abi.
Emre ekran kaydını kapattın mı?
Emre abi.
Tamam bir saniye oğlum bitecek.
Kırmızı kırmızı saçı çıkar abi.
Heh. Kırmızı ne? Abi şunu bir maç atayım çıkacağım sonra. Yani maç başlayacak.
Bir şapka mapka yok mu abi bir şeyler?
Oy.
Tamam oldu bu.
Oy.
Ananı avradını.
Ayakkabıyı simsiyah yap ayakkabıyı. Siyah yap bak. Ya dur
Siyah
Alt olmadı bence
beyaz.
beyaz var ya abi.
ya. Emre abi şu alt olmadı.
O bu oldu bence.
Alt olmadı alt.
Siyah beyazı giysen abi siyah beyaz.
Şu.
Oğlum alt gerçekten olmadı lan.
Oğlum simsiyah tamam.
Alt olmadı.
Tamam eşofmana gir abi eşofman takımına gir.
Gençler şunu yapalım.
Bonbon yok mu?
Paylaş ise
Emre abi
Aa işte bu o değil, o değil değil.
size veriyor mu?
Aa o, aa bu.
Abi yayın açacaksın mı?
Ha, bu vallahi bu vallahi bu.
Aynısı lan.
Bu.
Tamam bu işte.
Ayakkabı dur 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 dur. Kundura.
Bu
Abi ucu böyle
Bak
güzel. Ayakkabı da güzel.
kıvrımlı.
bak
Oğlum erkek oldu lan
Emre abi.
siyah da bu.
bu. Heh.
Emre abi böyle ucu kıvrımlı şeytan ayakkabısı var ya onu giysene bir üste bak.
Kıvrımlı.
Ya bu ne oğlum götünün?
Oğlum o şeytan ayakkabısı değil, o soytarı ayakkabısı.
Üf.
<laughs> Düşmanın götü başına.
<laughs>
Düz bir siyah abi. Şu bence şu.
Bu ideal bence.
Oldu.
Yok abi düğüne mi gidiyorsun?
Şu.
Bu nedir böyle kombi yapmış?
<laughs>
Bu geliyor değil ya.
<laughs> Emre abi alay başına düşünemiyorum ben artık.
Tamam. Hadi oğlum. Hop.
Hoplayıver çekirge, Zıplayıver çek.
Şimdi gençler YouTube görüşmek üzere.
Üf. Ver malı babalarına.
Güzel bir videoydu. Görüşmek üzere. UCL odalarımıza gelmeyi unutmayın. Discord'da da gelmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.